Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda yaşayacağınız eyaleti seçerken neye dikkat etmeniz gerektiğinden ana başlıklarıyla bahsetmiştim. Şimdi detaylı olarak bahsetmek istiyorum. Burada başlıkta muhtemelen küçük şehirde yaşamanın dezavantajları şeklinde yazacağım. Ama ben yani bu video özelinde şunu düşünebilirsiniz. Çünkü ben Toronto'da yaşadım iki sene. Şimdi New Brunswick eyaletinin Saint John şehrinde yaşıyorum. Dolayısıyla bunun iki şehrin kıyaslaması gibi düşünebilirsiniz ama genel bağlamda küçük şehirlerde yaşamakla büyük şehirlerde yaşamanın arasındaki farktan ve küçük şehirde yaşamanın dezavantajlarından bahsedeceğim. Bence birinci en önemli dezavantajlarından biri, küçük şehirde yaşıyorsanız araba almanız şart. Çünkü burada toplu taşıma büyük şehirlerde olduğu kadar güzel değil. Yani güzelden kastım aktif değil. Yani yedi yirmi dört toplu taşımaya erişim yok. Hatta benim yaşadığım Saint John şehrinde Uber bile yok. Yani bir taksi tutmak istediğinizde eski stil manuel taksi durağını arıyorsunuz ve taksinin gelmesini istiyorsunuz ve bu zor bir durum. Örneğin benim arabamın tekeri patlamıştı ve bayağı zorlanmıştım toplu, toplu taşıma konusunda. Yani birkaç gün toplu taşıma kullanma durumunda kaldım. Ha, bu arada mesela bundan da bahsedeyim. Büyük şehirde arabanızın tekeri patlasa, yani ben mesela hiç arabadan anlayan biri değilim. Ama büyük şehirde diyelim bu olay başıma gelseydi, hiç gelmedi. Toronto'da başıma gelseydi bir telefonla muhtemelen lastikçi bulabilirdim yani ayağıma gelip o lastiği hemen değişip halledecek biri. Ama burada yoktu. Yani var ama işte randevu alman lazım, yok işte ertesi gün yapalım, yarın yapalım bilmem ne gibi gibi. Eğer hani bu tarz şeyleriniz varsa diyeyim, başka insanlara muhtaçsanız bu konuda, ben araba konusunda kesinlikle muhtacım yani arabadan hiç anlamıyorum. Herhangi bir arıza falan çıktığında asla ben kendim tamir edemem. İkincisi, burada benim bunun hikayesini anlatmadım diyeyim. Ben buraya bir arkadaşım sayesinde geldim. Bu eyalete bir arkadaşım sayesinde taşındım. O arkadaşımın da bir arkadaş çevresi vardı ve ben hani arkadaş edinmekte o kadar zorlanmadım. Ama genel olarak o arkadaşımın arkadaş çevresi hariç arkadaş edinmekte zorlanıyorum. Çünkü şöyle düşünün, burası küçük bir şehir. Göçmen sayısı bir nebze daha az büyük şehirlere nazaran. Dolayısıyla hani yerel halkla biraz arkadaşlık kurmak zor. Yani çok arkadaş canlısı insanlar aslında. Ama yani kalıcı arkadaşlık kurmak çok zor. Çünkü beraber büyümüşler kendi arkadaş çevreleriyle. Beraber aynı okula gitmişler. Aynı şeyleri yaşamışlar. Aileleri tanışıyor. Hani şey gibi düşünün. Türkiye'deki gibi düşünün yani. Kendi küçük arkadaş grubunuza dışarıdan birini almanız çok zor. Yani özellikle sizle aynı dili bile konuşmuyor ya da göçmen biriyle. Bu belki pasif ırkçılık kısmına da girebilir ama ben böyle demeyeyim yani. Tam manasıyla ırkçılıktan kaynaklı değil de aynı dertleriniz yok. E bu daha güzel o. Aynı dertleriniz yok. Çünkü mesela ha burada şunu anlatabilirim. Şimdi göçmen arkadaşlarınız olunca konuştuğunuz konular benzer. Ne gibi? Göçmenlik mesela. İşte sen hangi programa başvuracaksın, işte senin puanın kaç, şudur budur. Bunları konuşuyorsunuz ya da hani birbirinize bir şeyler öğretiyorsunuz. İşte ara, Arabayı şuradan aldım, işte sigortayı şuradan yap falan, böyle daha aynı sorunları yaşadığınız için birbirinizle aynı ortak konuları konuşabiliyorsunuz ama yerel halkın böyle bir sorunu yok. Şimdi adama göçmenlik diyorsun. Adam zaten vatandaş yani. Bunu şey gibi düşün. Türkiye'de herhangi bir göçmen size gelse dese ki Türkiye'de oturum almak çok zor ya da işte Türkiye'de vatandaşlık almak şöyle bir süreç falan, bilmeyebilirsiniz yani. Niye nereden bilesiniz yani eğer mesleğiniz vesaire değilse ve sizi de çok ilgilendirmeyebilir haliyle. Kameranın şarjı bitiyor, değiştireceğim. Pili değiştirip devam ediyorum buna. Pili değiştirdim, devam ediyorum. Bu arkadaşlık konusu böyle. Yani arkadaş edinmek görece daha zor büyük şehirlere nazaran. Eğer yani böyle çok sosyal hayatla ilgili kafanızda soru işareti varsa bunun cevabı bu açıkçası. Üçüncüsü dil. Hani dille ilgili zaten bakış açımı biliyorsunuzdur. Diğer videoları izliyorsanız dil şart. Yani dil öğrenmeniz gerekiyor ama yerel halkın aksanı, yani küçük şehirlerde daha çok göçmenlerle değil de yerellerle hani muhatap olacağınız için aksanı biraz zor. Bunu Amerika'da ya da Kanada'da yaşayan arkadaşlarım daha iyi anlayacak Kanadalı biriyle konuşurken. Farklı bir aksanları var. Daha hızlı konuşuyorlar. Daha kendi slangleri var. Kendi sokak ağızları var diyeyim. Ben çok fazla dizi film izlediğim için bu aksana hakimim. Dil konusunda zaten herhangi bir sıkıntım yok. Aksan konusunda da bir sıkıntım yok. Yani aksana hakimim ama hani İngilizceyi böyle orta seviye bilen, bilen biri için gerçekten anlaşmak çok zor. Ha şey konusunda çok saygılılar. Mesela bizim iş yerinde birkaç tane gerçekten İngilizcesi kötü olan insan var. Yavaş konuşmaya çalışıyorlar. Yani anlamayınca sinirlenmiyorlar. Öyle o konuda kaba değiller. Ama dil konusunda eğer kendinize güvenmiyorsanız bunun da bir eksiklik, dezavantaj olacağını, olabileceğini düşünün. Dördüncüsü, bu çok büyük bir dezavantaj değil ama dezavantaj olabilir. Benim için arada bir dezavantaj oluyor. Türk ürünleri burada yok. Yani küçük yerlere giderseniz Türk marketi ya da Türkiye'de alıştığınız ürünlere erişim yok. Yani imkansız neredeyse. Çünkü buradaki Türk popülasyonu da az olduğu için Türk ürünleri satan yerlerde henüz açılmadı. İleride değişebilir bu durum ama şu anki durum burada henüz herhangi bir Türk marketi yok. Bir tane Türk restoranı adında bir yer var. Geçen gittim. <laughs> Suriyeli bir arkadaşımız daha çok müşteri çeker diye Turkish Restaurant yazmış adına. Ama Türk restoranı değildi. Ürünler de yani kendisi çok iyi biriydi yani çok arkadaş canlı biriydi ama ürünler Türk ürünleri değildi. Yemekler Türk yemekleri değildi. Böyle. Eğer aktif olarak bazı Turkish, Türk alışkanlıklarınız var ise küçük şehirlerde bu alışkanlıklarınızı biraz zor karşılarsınız diyebilirim. Ama bildiğim kadarıyla bazı Türk marketleri online alışveriş yaparsanız kargo oluyor bir şeyleri. Ben henüz onlardan alışveriş yapmadım ama vardır diye tahmin ediyorum. Sonuncusu da hayat biraz erken bitiyor burada. Bu ne demek? Yani zaten tahmin edebiliyorsunuzdur. Küçük şehirlerde marketler erken kapanır, eğlence yerleri erken kapanır. Ya belli bir saatten sonra böyle şey olur. Ghost town derler ya, böyle hayalet şehir olur. Burası aynı o şekil oluyor. Belli bir saatten sonra sokaklar boş oluyor, dükkanlar kapalı oluyor. Böyle acil bir ihtiyacınız olursa burası o kadar canlı bir yer değil. Yani küçük şehirde yaşamanın böyle bir de dezavantajı var. Bilginiz olsun. Öyle. Şimdilik bu dezavantajlar kısmı böyle. Kanada'da yaşamanın dezavantajları videosunda da belirttiğim gibi bu dezavantajlar böyle asla ben burada asla yaşayamam, bu dezavantajlar Ben hayatımı idame ettiremem gibi dezavantajlar değil. Hepsinin üstesinden gelinebilir dezavantajlar. Ben burada yaşıyorum. Bu dezavantajların tabii ki bazılarını bazen yaşıyorum ama çok böyle hayatımı majör olarak etkilemiyor diyeyim. O yüzden küçük şehri bir düşünebilirsiniz. Bir sonraki video ya da bir önceki video, bilmiyorum hangisini hangi sırayla koyacağımı. Küçük şehirde yaşamanın avantajları. Orada da güzel yanlarını anlatacağım. Ki bence güzel yanları daha fazla. O videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Benimle iletişime geçin.